Selam arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üstadımızdan yine 12. sözden <clears throat> inşallah Kur'an talebesiyle felsefe talebesi arasındaki ahlak ve terbiye farkını bizlere ders verecek üstadımız inşallah. Biz de istifade etmeye çalışalım. 12. söz, ikinci esas, Kur'an Hakim'in hikmeti, hayat-ı şahsiyeye verdiği terbiye-i ahlakiye ve hikmeti felsefenin verdiği dersin muvazeneleri, yani karşılaştırmaları, felsefenin vermiş olduğu, insanlara vermiş olduğu dersle Kur'an'ın vermiş olduğu ders. Yani bu talebe olarak da insanlar, öğrenci olarak da bakabilirler bu duruma. Nasıl? Kur'an'dan aldığı Kur'an talebesi olma dersi ve felsefeden aldığı felsefenin talebesi olma dersi olarak da nitelendirilebilir. Felsefenin halis bir tilmizi bir firavundur. Yani onun bir talebesi felsefeden aldığı derse binaen bir firavuna dönüşür diyor Bediüzzaman. Şimdi burada felsefeyi de ikiye ayırt etmek gerekir. Kur'an'la barışık olan felsefe ve Kur'an'la barışık olmayan felsefe. Bizim buradaki konumuz Kur'an'la barışık olmayan felsefeden bahsediyoruz inşallah. Ne yaparmış? Felsefenin halis bir tilmizi bir firavuna dönüşürmüş. Aldığı derse binaen. Nasıl oluyormuş bu? Fakat menfaati için en hasis şeye ibadet eden bir firavunu zelildir. En ufak bir menfaati için en âli şeyleri satabilir. Burada nasıl oluyor bu? Kendisini felsefenin talebesi kabul edip o felsefeden aldığı dersle aslında ta Roma devrine kadar, Roma felsefesine kadar gider, Firavunların zamanına kadar giden bir felsefe bu. Şimdi burada fakat menfaati için en hasis şeye ibadet eden bir firavunu zelildir. Her menfaatli şeyi kendine Rab tanır. Hem o dinsiz şakirt, mütemerrit ve muannittir. Şimdi bu felsefe şakirdinin de özelliklerini sayıyor burada. Mütemerrit yani inatçı bir vasfa sahip oluyor. Yani burada teslimiyetçi, Kur'an'a teslim olan, yani Rabbe teslim olan bir kafası yok. Mütemerrit yani inatçı bir kafaya sahip ve muannit. Yine burada Mütemerritliğini teyit etmiş ve ileri gitmiş bir seviyede muannit, inatçı birisi. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden bir miskin. Bak. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Yine burada inatçılığına dikkat çekmiş. Fakat tembel, yani bir şey yapmıyor. Yani enaniyetinden dolayı başkalarını çalıştırır, başkalarını kullanır. Fakat kendisi miskindir. Yani kendisi çalışkan bir özelliğe sahip değil. Hem inatçı, hem miskin, hem mütemerrit. Şeytan gibi şahısların bir menfaat-ı hasise için ayağını öpmekle zillet gösterir. Şeytan gibi şahıslara da zillet gösteriyor. Niçin? Menfaat elde etmek için. Dünya menfaati için her şeyi, her kılığa, her samimiyetsizliğe girebiliyor. Şeytan gibi, evet. Hem o dinsiz şakirt, yani talebe, öğrenci, cabbar bir mağrurdur. Cabbar. Aynı zamanda bir vasfı daha var. Cebir kullanan, cabbar, yani zorla iş yaptıran bir vasfa da sahip. Fakat kalbinde nokta-i istinad bulmadığı için, yani kalbinde de bir dayanak noktası yok. Fakat mümin de öyle değil. Mümin Allah'a dayanıyor. Onun bir dayanağı da yok. Zatında gayet acz ile aciz bir cabbar hotfuruştur. Zatında da aciz olmakla beraber hotfuruş, kendini satmak ister. Yani olmadığı halde kendini çok güzel, çok vasıflı, çok faziletli bir insan göstermek ister yani. Aynı zamanda bu şahıs münafık karakterine de sahiptir. Hem o şakirt, yani o felsefe şakirdi, menfaatperest hodendiştir. Sadece kendisini düşünen, kendisinden başka hiç kimseyi düşünmeyen bir menfaatperesttir. Böyle bir vasfa sahip. Gaye-i himmeti, yani bütün çalışması, çabalaması, bütün gayesi, amacı nefs ve batnın ve fercin hevesatını tatmin. Yani nefsi ne arzu ediyor, nefsinde ne güzellikler istiyor, onu kendisine Rab olarak tanıyor ve onu yerine getirmeye çalışıyor.
Yeme, içme, yani ahlak rezilenin belden aşağı yani ne varsa o rezil ahlakın peşinde. Ve fercin hevesatını tatmin, bunu tatmin etmek için kendisini var olarak biliyor yani. Gaye-i himmeti nefs ve batın ve fercin hevesatını tatmin ve menfaat-ı şahsiyesini, şahsi menfaatini toplumun menfaatinin önünde tutan birisidir bu şahıs. Veya bu talebe, bu felsefe talebesi. Bazı menfaat-ı kavmiye içinde, bazı menfaat-ı kavmiye içinde arayan dessas bir hotkamdır. Yani bunu da kavimler içinde kendisine bir menfaat arayan, o kavimleri kendisine hizmetkar kılmak isteyen, yalancı, kendisini sadece düşünen bir şahıs. Şimdi burada felsefe talebesini, şeytanın öğretisiyle kendisini öğrettiği felsefe talebesinin vasıflarını saydık. Bir de Kur'an talebesi, yani Kur'an şakirdinin nasıl bir vasfa sahip olduğunu Üstad Hazretleri şey yapacak. Ama hikmet-i Kur'an'ın halis tilmizi ise bir abdir, bir kuldur. Kime? Yalnızca Allah'a. Fakat azam mahlukata da ibadete tenezzül etmez. Yani dünyanın en büyük şahsı da olsa, dünyayı yöneten bir şahıs da olsa, Allah'ın yerine onu koyup ona itaat etmez, ona abd olmaz. Hiçbir şey onu Allah'tan başkasına abd ve kul yapamaz. En büyük bir şahıs dahi olsa. Hem cennet gibi azam menfaat olan bir şeyi gaye-i ibadete kabul etmez, bir abdi azizdir. Yani yaptığı bütün bu yani ibadetleri de kulluğu da cenneti kazanmak için yapmaz. Sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapar. Birilerinin beğenmesi için de yapmaz, birilerinin hoşgörüsü için de yapmaz. Sadece gayesi Allah'ın rızasıdır. Cennet bile değildir yani. Hem tilmizi mütevazidir. Yani bu talebe mütevazidir. Yani kendisini beğenmeyen, kendisini yüksek görmeyen, sadece Allah karşısında kendisini aciz bilen bir talebedir. Selim, halimdir. İnsanlara karşı yumuşak huyludur. Fakat fatırının gayrına daire-i izni haricinde ihtiyarıyla tezellüle tenezzül etmez.
Yani Allah'ın dışında hiç kimseye boyun eğmeyen, tezellül etmeyen ve minnet çekmeyen bir ruh yapısına sahiptir. Çünkü Allah'ın ruhunu taşıdığı için. Hem fakir ve zayıftır. Kendisini Allah'a karşı fakir ve zayıf bilir. Değil mi? Bir sivrisinek gelse, bir yerinden soksa bir insanın, bir virüs bulaştırsa işin içinden çıkamaz. Bu noktada çok acizdir. Veya bir virüs gelse, ciğerine yerleşse hiçbir şey yapamaz. Korona gibi mesela. İnsan çok acizdir ve o acizliğini her an bilir ve o acizliğinin yalnızca Allah'a karşı olması gerektiğini de bilir. Başkalarına değil. Fakr ve zaafını bilir fakat onun Maliki Kerim'i ona iddihar ettiği uhrevi servet ile müstağnidir. Zengindir aslında. Neden zengindir? Allah'ın ona vaat ettiği bir servet var değil mi? Sonsuz hayat ve sonsuz cennet. Dünyada bir makamı, bir mevkisi, bir şatosu, bir sarayı, bir evi de olmayabilir ama dünya onun evidir ve ahirette de sonsuz bir hayatta Allah sonsuz cennetlerinde onu nimetlendirecektir inşallah. Ve Seyyidinin nihayetsiz kudretine istinad ettiği için kavidir. Dayanak noktası var. Allah'a itimat ediyor. Allah'ı kendisine veli kılmış. Allah'ı kendisine değil mi? Dayanak noktası yapmış. Ona dayanmış, ona güvenmiş. O yüzden kavidir, güçlüdür yani. Hem yalnız liveçillah rıza ilahi için, fazilet için amel eder. Yalnızca rıza ilahi için ve fazilet için. Yani güzel, kemal bir ahlaka sahip olmak için amel eder. Çalışır. İşte iki hikmetin verdiği terbiye. Felsefenin ve Kur'an'ın verdiği terbiye. İki tilmizin muvazeneleriyle, iki talebenin muvazeneleriyle anlaşılır. Arkadaşlar, bugünkü sohbetimiz inşallah bu kadar. Devam edeceğiz. Üçüncü esastan da bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah.